Karacaoğlan günlerdir kızı göremiyordu. Sevdası başında tütüyordu. Konuşmuyordu. Sazı elinde gez babam gez ediyordu. Divane gibi. Bu işe en çok üzülen de Hüseyin'di. Bazı bazı çobanlar bir çamın ardında, bir suyun kıyısında, bir koyakta durup dolana dolana gelen bir türkü dinliyorlardı. Öylesine bir türküydü ki bu, solukları tutuluyordu. Duyanı sarsıyor, titretiyordu. Gene günlerden bir gün uzaklardan yanık bir türkü gelir ovayı, dağı taşı doldururken. Hüseyin dayanamadı, kalktı. Ovanın düzüne doğru yürüdü. Seher yeli gibi ince bir yel esiyordu. Kuşluk vaktinin gölgeleri uzundu. Ovada yürüdü. Çayır çimendi ova. Bir su akıyordu. Billur. Türkü geliyordu ama nereden? Ta ötede, ovanın düzlüğünün ortasında bir karartı sezdi. Ona doğru gitti. Yaklaştıkça türkü büyüdü. Türkü ovada rüzgar gibi dalgalanıyordu. Türkü dalga dalga vuruyordu. İyice yaklaşınca türkü dindi. Bir yağmur yağar da nasıl kirp diye birden kesilirse türkü de öyle kesiliverdi. Saz elindeydi. Ovanın ortasında dikilmiş kalmıştı. Dalsız yapraksız, çırılçıplak bir ağaç gibi. Yapayalnız. Usul usul yanına vardı. Durdu. Bir şey söylemedi. Bu oğlana da ne oluyordu? Sonra elini uzattı. Elinden tuttu. Kardeş, dedi. Yiğidim kardeş. İki gözüm kardeş. Derdin neyse söyle bana. Derman olurum. Derman olmazsam da ölürüm. O aldırmıyordu. Sarstı. O öyle onu sarsınca Karaca uyandı. Yorgun, dertli, kendinde değil. Gülümsedi. Bana bak kardeş, bana bak. Bey kız olmazsa paşa kız olsun. İsterim, vermezse kaçırırım. Sen hiç küşümlenme. Yan yana oturdular, bağdaş kurdular. Başlarının üstünden katar olmuş bir turna sürüsü süzüldü geçti. Karacaoğlan'ın gözü turna sürüsüne takıldı kaldı. Turnalar gözden ırılıncaya kadar gözlerini gökten indirmedi. Turnalar dağları aştı. Uzaklarda göğün mavisinde nokta nokta sinek gibi kaldı. Çukurova'nın üstüne doğru ağdılar. Bir ak bulutun ardında kayboldular. İçinde gurbet debreşti. Gurbet bir bıçak gibi içine oturdu. Ne zaman bir turna görse öyle olurdu. Hangi Türkmen turna görse böyle olur. Gurbet Türkmenin baş belası. Ayrılmaz can kardeşi. Yeşil başlı telli turna. Turna sevda habercisi. Turna, turna katarı değil, posta tatarı. Sevgilisi dizinin dibinde de olsa selamı gene turna götürür. Yan yana oturup sustular.
Deli Hüseyin neden sonra ayıktı. İkisi de dalıp gitmişti. Ayağa kalktı. Karacaoğlan'ı elinden tuttu kaldırdı, yola düştüler. Ova dümdüzdü. Kardeş, sen kendini gurbet elde sanma. Burada babayın atayın evinde say kendini. Öz kardeşin. Sevda zor bilirim. Senin sevdan daha da zor. Daha da belalı. Altından kalkılır. Sen dağları delen Ferhat'ı bilin mi? Zora dağ dayanmaz. Sevdaya dağ dayanmaz kardeşim. Şimdi obaya gideceğim. Sen gör kardeşini nasıl gelir bu işin üstesinden. Bir gör şimdi ortalığı nasıl alaboz duman edeceğim. Sen gör nasıl ferman okunmaz tozdan dumandan. Yeter ki şu darı dünyada senin gibi kardeşim olsun. Arkamı dayadığım bir çınarım olsun senin gibi. Obaya geldiler. Çadıra girdiler. Obadan bir iki kişi onlara baktı. Hayranlıkla baktı. Hüseyin'in çadırına girdiler. Hüseyin çadıra girince kızgın bir yüz takındı. Kardeş, sen bu işleri kötü ediyorsun. Bizim avrat dedi ki günler oldu kardeşin ağzına bir lokma sokmadı. Olmaz bu. Haydi avrat bir yiyecek hazırla. Koy önüne. Yesin. Yemezse ben bilirim ona söyleyeceğimi. Elini Karaca'nın sırtına koydu. Ben sana küşümlenme derim. Ye yemeğini keyfine bak derim. Sen içinden bana dersin ki bir kocaman beye karşı fukara Hüseyin kardeşimin elinden ne gelir? Ne gelir görürsün. El mi yaman bey mi yaman sen bunu da bilirsin. Kadın da nakışlı sofraya getirdi, ortaya attı. Oturdular. Hüseyin iştahlı iştahlı başladı. Hüseyin ona başla bile dememiş, kendisi başlamıştı. Konuşmadan yemeklerini yediler. Hüseyin yemeğini bitirir bitirmez ayağa kalktı. Ben gidiyorum. Sen dilediğini yap. İşim var azıcık obada. Çıktı. Obanın en ucunda iki çadır vardır. Biri ev, biri ocaktır. Ev çadırının kapısında, eğmesinde nakışlı kilimler pırıldar. Tertemizdir. Obanın en temiz, en güzel çadırıdır. Öteki de ocaktır. Yani ocak çadırıdır. Kapısında çifte bir geyik boynuzu dikilidir. Bir adam boyunda çatallı boynuzlar. Ocak çadırından ta ötelere kadar çam ağacı kokusu, başka türlü ağaçların kokusu, demir kokusu, yanmış, yalım olmuş kömür kokusu, kül kokusu yayılır. Yanmış boynuz kokusu yayılır. Çadırın yanında bir kül öbeği vardır. Bu çadırlar Mıstık Ağa'nın çadırıdır. Mıstık Ağa bu obanın bütün öteki obaların kılıçlarını yapar. Dibeklerini işler, oyar, sazlarını, bağlamalarını, kavallarını yapar. Nakışlar vurur, sedefler kakar. Kocaman meşe kütüğü gibi sert ellerinde demir, bakır, ağaç biçim alır, can alır.
Mıstık Ağa sekseninde bir çınar gibi. Öyle olur olmaz ağzını açıp da bir çift laf etmez. Elleri konuşur. Ne söylerse elleri söyler. Dünyada onu işinden başkası ilgilendirmez. Bey bile onun çadırına korka korka girer. Bey herkes gibi herhangi bir çobanmış gibi gelir. Büzülerek yanında oturur. O beye bir merhaba bile demez. Canı istemezse yüzüne bile bakmaz. Bir laf edecek olsa öyle ters ters bir bakar. O bakışın altında bey değil taş olsa erir çeker gider. Kovması da böyledir. Bu beyin Mıstık Ağa tarafından böylece çok kovulmuşluğu da var. Hüseyin ocak çadırının kapısını açtı girdi. Mıstık Ağa postun üstüne oturmuş körük çekiyor. Ocağın içinde bir demir kızıyor. O körüğü çektikçe ocaktaki közler yalımların ortasında oynaşıyordu. Hüseyin vardı bir köşeciye oturdu. Ne selam verdi ne bir şey. Mıstık Ağa da onun geldiğini duymadı. Ocaktaki demiri çıkardı. Demir yalım gibi kızarmıştı. Küçücük örsünün üstüne koydu, dövmeye başladı. Demir o vurdukça kıvılcımlar saçıyor, uzuyordu. Dövdü, dövdü. Demir güzelleşti, düzeldi. Sonra demiri örsten aldı, yanındaki suya soktu. Su caz etti, kaynadı. Sağ elini örsün üstüne koydu. Eli örsten daha güzel, daha büyük, daha sağlam. Güzel nasırlı bir meşe kütüğü gibi. Sağına dönünce Hüseyin'i gördü. Gülümsedi. O deli. Merhaba, dedi. Hüseyin toparlandı. Merhaba. Bir hacetin mi var delim? Sonra çubuğunu yaktı. Arkasına bir iyicene yaslandı. Hüseyin durdu, düşündü. Gülümsedi. Bir değil bin hacetim var Mıstık ağam. Çok zor, çok zor. Mıstık Ağa güldü. Pos bıyıklarıyla bahtiyar bahtiyar güldü. Senin de çok zor işin olur muymuş delim, diye sordu. Başında bir hal mi var? Hal ki ne hal, hal ki ne hal kardeşim. Onu iyi tut. O senin kardeşin gibi dünya zor gelir. O senin kardeşin şahın sultanın üstünde. Onu bilen bilir delim. Bir yüzünü gördüm, bir sesini duydum, bir de türküsünü işittim. Onu bilen bilir. Hoşça tut onu. Bunların gönlü çabuk kırılır. Değmesin kimse teline. Hüseyin Mıstık Ağa'yı bildi bileli Mıstık Ağa hiç konuşmamıştı bu kadar. Ne olmuştu bu adama? Burcu bulandı. Gözleri yaşardı. Bir türküsünü duydum. Kul olan söyleyemez. Kul olan söyleyemez ya, başımızda bir hal var. Bir büyük hal var Mıstık ağam. Senin de başında büyük hal olur muymuş delim? Olmaz olur mu Mıstık ağam? Olmaz. Olmaz, olmaz Mıstık ağam. Olmaz. Söyle bakalım şu senin olmaz olmazın neymiş? Biz de bilelim.
Benim kardeşim beyin kızına sevdalandı. Dumanı tepesinden çıkıyor. Kız da kardeşime sevdalandı. Onun da duman tepesinden çıkıyor. Hem de iki misli çıkıyor. Delim, bu iş zor değil mi? Zor olmasa senin yanında ne işin vardı ağam? Senin yanında bir akıl veresin, bir yol gösteresin. Olmazsa yardım edesin diye geldim sana. Dağları delen Ferhat'ı bildin mi? Yanıp tutuşan Kerem'i bilin mi ağam? Kerem'in sofusunu bilin mi? Kerem'in sofusu. Kerem'in dağları yolları düzen sofusunu. Sofu kardeşini bilin mi sen? Ben de Karaca'nın dağları yolları ovaları düz eden kardeşi Hüseyin'im. Ben de sofuyum. Onu da bilin mi? Bin yılın bir başı sana işim düştü. Onu da bilin mi? Seni deyip geldim. Onu da bilin mi? Ölüm var dönüm yok. Onu da bilin mi? Bana Deli Hüseyin derler. Karacaoğlan'ın kardeşi Deli Hüseyin. Onu da bilin mi? Hepiciğini bilirim delim. Bilirim, bilirim ya. Zor. Gitsen istesen sevdadır bu. Bilmeyene bir acayip hal olur diyor kardeşim. Gitsen istesen. Bir kız için o zalimin evine gitmem. Beni kırar. Kırmayacağını bile bilsem gitmem. Bir can içinde olsa o kanlı zalimin evine gitmem. Ya kardeşim? Kardeşin başım üstünde yeri var. Dile hükmeyliyor, tele sevdaya hükmeyliyor. Güneşe toprağa hükmeyliyor. Ama onun hatırı içinde olsa gitmem. Kanlı zalıma gitmem. Ben gidiyorum. Öyleyse yardım et. Ederim. Dimdik, yüzü kaya gibi. Ocak çadırından çıktı. Mıstık Ağa hırsla körüğüne sarıldı. Billur billur közler ocakta sıçramaya başladı. Bir zaman elleri yanlarına düşmüş, obanın ortasına dolandı durdu. Sonra kararını verdi. Başka çare yoktu. Bir arkadaşı vardı. Kısacık Duran. Çok işler görmüşlerdi birlikte. Başka düşündü. Başka hiçbir güvenilecek arkadaşı da yoktu. İş başa düşünce... Halbuki Hüseyin iş başa düşmeden bütün obayı yanında canı ciğeri sanıyordu. Başka kim vardı? Kim? Kimse yoktu. Bir Mıstık Ağa, bir de Duran. Bunca iyilikler, dostluklar nice oldu Hüseyin? Nereye gitti Hüseyin? Candan bir arkadaşın da yok Hüseyin. Belki de vardır. Vardı ya, Hüseyin güvenemiyordu. Kısacık Duran'a hele gideyim bir, dedi. Duran'ın çadırının önünde karısı duruyordu. Bacı, dedi. Duran kardeş içeride mi? Kadın kapıdan çekildi, içeride dedi. Hüseyin içeri girdi. Duran onu sevinçle karşıladı, boynuna sarıldı. Mira kardeş, dedi. Hüseyin kardeş, adam bu kadar unutulur mu? Unutmadık, unutmadık ya. İşte başımda hal var, sana geldim. Büyük bir hal. Gel otur, gel otur hele. Çok telaşı içindesin kardeş. Azıcık otur hele. Oturacak vaktim yok. Oturacak vakit.
Benim kardeşim var ya, beyin kızına sevdalı. Bey kızı da ikisinin de duman tepesinden çıkıyor ya. Kerem'den beter. Kerem'in Aslı'sından beter. Ben de Kerem'in sofusundan beter. Ben Kerem'in sofusuyum. Bunu bilin mi? Düşündüm taşındım, bir tek arkadaşım, bir arkamı verip oturacağım çınarım sensin bu obada. Gü, gürüm güvencim sensin kardeş. Gürüm güvencim. Bey kızı vermez bize. O kocaman bir bey. Benim de kardeşim ne olduğu belirsiz bir aşık, anladın mı? Beyin kızını kaçıracağız. Sen, ben, o. Oldu mu? Duran sapsarı kesildi. Dondu kaldı. Ne o Duran? Ne o? Kanın kurudu. Ne o? Duran konuşmadı. Ne o? Dedi yine. Ne o? Arkadaşlık böyle yerden belli olur ha? Kanın kuruyuverdi. Ben tek başıma da it südükleri. Bey değil padişah. Köpek dölleri. Alışkan tüfekle dağlar başında bey değil beyin sülalesi. Obası gelsin. Ben, dedi. Kocaman beyin kızını ne ödüğü belirsiz, çingene mi aptal mı belli değil bir aşığa, bir sazcıya layık bulmam. Sonra birden çadırdan fırladı. Koşa koşa obanın içinden ötelere gitmeye başladı. Hüseyin tuttu arkasından, yapıştı yakasına. Senin beyinin de avradını obayın da... Bak ona beyliği kim vermiş ha? Sizin gibi it oğlu itler. Ya benim kardeşime hak aşıklığını kim vermiş? Söyle kısacık gavur. Gavur oğlu gavur. Kim vermiş ha? De söyle. Haydi git cehenneme. Git beynin yanına. Senin beynin de senin de. Kısacık Duran'ı hızla göğsünden itti. Hızlı hızlı köpürmüş doğru Mıstık Ağa'ya gitti. Bir top rüzgar gibi ocak çadırına girdi. Ocakta közler oynaşıyor. Bir demir kıpkırmızı kesilmiş yatıyordu. Yaz, dedi. Bana bir mektup yaz. O obalar, bu yan beyler hep seni sever sayarlar. Bir mektup hazırla, gelir alırım. Bir mektup yaz ki en güvendiğin adama bir mektup yaz ki kızı kaçırıp ona gittiğimizde canını versin de kızı vermesin beye. Yaz ki mektubu taşa geçsin. Yaz ki mektubu okuyan kardeşimin kim olduğunu anlasın. Emi, akşama gelir alırım. Mıstık Ağa bir tek laf edemeden, yazarım ya da yazmam diyemeden o çadırdan çıktı gitti. Mıstık Ağa, vay köpeğoğlusunun delisi, her şeyi göze almış. Delim, yiğidim, dedi.
Bir çadıra belini verdi, oturdu. Tarifsiz kederler içine gömüldü. Demek kısacık Duran, vay anasını. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. İnsanoğlu. Bir yalnızlık, bir umutsuzluk içinde bunaldı. Kahroluyordu. Yalnızlık ateş gibi. Birden bir ışık gibi, karanlığa düşen bir pare ışık gibi Ali düştü aklına. Hemen canlandı. Koşarcasına Ali'nin çadırına gitti. Ali, Ali dedi. Bunca yıl kardeş yaşadık. Sana işim düştü. Her işin başım üstüne. Canımı iste. Benim kardeşim sevdalı beyin kızına. O da ona sevdalı. İstesek vermez. Kaçırmak gerek. Var mısın? Her işin başım üstüne. Canımı bile esirgemem senden. Her işin. Ölüm varsa da ucunda. Sen neredeysen ben de orada. Hüseyin'in birden yüzü ışıdı. Oradan çıktığı sevincinden uçuyordu. Ulu çınarın dibine geldi, ağlamaya başladı. Oturdu, yüzünü elleri arasına aldı. Hıçkırdıkça hıçkırdı. Sevincinden. Ali'nin sözleri güleç yüzü geliyor gözünün önüne. Yüzü ıpıslak oldu. Gülümsüyordu. Kısaca gitmemeliydim dedi. Gitmemeliydim. Ali gibi kardeş dururken, kara gün dostu dururken öyle yüzü güleçlere gitmemeliydim. Sevinç içinde çadırına geldi. Karacaoğlan çadırdaydı. Çal dedi. Çal kardeşim, çal söyle. Öyle dertli değil ha. Sevinçten dağlar oynasın. Halaya dursun taş toprak. Öyle çal. Sevincine Karaca da katıldı. Sazı çekti. Duran Hüseyin gittikten sonra bir zaman ovanın içinde kıvrandı durdu. Ne yapmalıydı? Kocaman beyinin kızını, bir koca aşiretin beyinin kızını bu deli köpek gibi bir aşık parçasına kaçıracak. Obanın şerefi, aşiretin şerefi ne olur? Tüm onuru kırılır, el içine çıkamaz olurlar, el yüzüne bakamaz olurlar. Aşiret tüm başı yerde gezer. Bir aşık, altı üstü bir aşık. Deli öldürür ama öldürsün. Bey için, aşiretin onuru için değil mi? Koşa koşa doğru beyinin çadırına gitti. Bey böyle karşıda Duran'ı görünce şaşırdı. Ne oluyordu böyle bugünlerde? Herkes elini kolunu sallaya sallaya huzuruna sormadan sual etmeden gidip geliyor. Bu obaya bir hal olmuştu. Töre bozuluyordu. Kızdı. Ulan köpeğoğlusu, burası babanın kürneği mi? Ben senin tutman mıyım? Sen kimsin? Ben, ben Duran'ım, Duran'ım. İş, cehennem ol. Hadi çabuk, yıkıl karşımdan. Beyim, beyim, çok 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 yığılı. Kekeledi, kıvrandı. Beyin bu telaş karşısında kızgınlığı geçti. Merak etti ne diyeceğini. Şöyle bereye gel de ne söyleyeceksen doğru dürüst söyle.
Sö, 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 söyle, söylerim ya. Kötü. A- ayıp. Yalanısam be, beni öldür. Öldürüver. Yalansa da doğruysa da çabuk söyle. Beyin huzurunda, senin yüksek huzurunda ayıptır ya. Bey kızdı. Omuzlarından tuttu, sarstı. Söyleyeceksen söyle, söylemeyeceksen yürü git. Dur, dur hele beyim. Ayaklarını öpeyim, bir soluklanayım. Beyim, çok kötü. E söyle ulan, kıyamet mi koptu? Daha beter beyim, daha beter. Deli Hüseyin beyim bana geldi dedi ki, dedi ki beyim, dedi ki, beyim, dedi ki. Ne dedi? Dur beyim, dur hele azıcık. Ay, türkücü kardeşime dedi. Türkücü kardeşime beyimizin kızını kaçıralım dedi. Sevdalı dedi. Hani Deli Hüseyin beyim iyi arkadaşımdır ama ya olur mu hiç beyim? Onuru var beyim. Obanın, aşiretin onuru var dedim. İşte öyle dedim. O da seni öldürürüm dedi. Ben de beyim için, aşiretim için değil mi? Öldürse öldürsün dedim. Bey durdu. Nutku tutuldu. Yüzü kıpkırmızı kesildi. Birden ayıktı. Karşısında duran büzülmüş titriyor. Haydi yıkıl git. Allah belanı versin. Yıkıl. Beyim, hiç yalan değilim. Hani hatun gitmişti bir gece. Bir yağmurlu gece. Nereye gittiydi? Ha, türkücüye kaçtıydı. Bunu obada herkes bilir. Söylemezler. Ben Deli Hüseyin'in her bir sırrını bilirim. Kime istersen sor. Ulan yıkıl, gebertirim yoksa seni. Duran süklüm püklüm çıktı, yıkılmıştı. Söylediğine söyleyeceğine itten de pişman olmuştu. Bey yıldırım gibi karşı bölüme geçti. Karısını kolundan tuttu. Doğru mu? Doğru mu? Ha? Bizim kızın aşağı sevdalandığı. Kadın bir şey diyemedi. Usuldan yok diyebildi. Kız bu çekişmeyi çadırın öteki gözünden duydu. İçeri girdi. Babasına hışımla baktı. Doğru dedi. Bey onu saçlarından yakaladı, fırlattı. Karısına neden söylemezsin, böyle işler oluyor da onurumu beş paralık ettin. Dışarı seslendi. Gelin. Sesi hiddetliydi. Deli Hüseyin'i dedi. Kadın atıldı. Aman bey, bizi ele güne karşı. Deli Hüseyin'i de o yanındaki aşık süprüntüsünü de ölü diri yanıma getirin. Kız bunu dehşetle duydu, kalktı dışarı çıktı. Karanlık kavuşuyordu. Doğru Deli Hüseyin'in evine gitti. İçeride Karacaoğlan. Babam ikinizi de öldürecek, kaçalım dedi. Karaca şaşırdı, bir şey diyemedi, başı önünde. Kız gene geldi, kolundan tuttu. Zaman yok, haydi haydi kaçalım. Nerede ha Hüseyin ağam, nerede? Hüseyin'in karısı Mıstık Ağa'nın oraya gitti dedi. Elif, yandaki çadıra geçelim. Şimdi bu çadırı ararlar. Karanlık kavuşunca kaçarız. O da çadırdakiler bizi ele vermezse ha? Ne dersin? Bak başka çare yok. Yoksa ikim başka çare yok. Yoksa ikimiz beraber ölürüz. Başka çare yok.
El ele tutuşup sürünerek yandaki çadıra geçtiler. Çadırdakiler şaşırdılar. Bu oğlanı kaçırdım, size geldim. Babam bizi öldürecek. Burada saklandığımızı kimse bilmez. Korkup söylemeyin ha. Size sığındık. Saklayın bizi. Ocağın başında seksenlik bir koca karı oturuyordu. Ayağa kalktı. Onlara doğru yürüdü. Onlara uzun uzun baktı. Hoş gelip sefalar getirdiniz. Başım üstünde yeriniz var. Bey değil, kim gelse sizi evimden alamaz. Benim ölümün üstünden geçmedikten sonra alamaz. Ana, Hürüce ağa, sen sağ ol. Gönlün dediği yere git. İyi de ettin. Şuraya şu keçenin üstüne, şu yüklüğün ardına yatın hele siz. Üstünüze şu kilimi örteyim. Siz buraya gelirken kimse görmedi ya. Görmedi, görmedi ya. Hüseyin Ağa'nın hali kötü. Tutarlarsa öldürecekler. Biz yatalım da sen git onu Mıstık Ağa'nın ocak çadırında bul ha. Bizim burada olduğumuzu söyle, saklansın. Kadın onları yüklüğün ardına yatırdı, kilimi de üstlerine çekti. Sanki kimse gelmemişti eve. Sonra gelinini buldu, bir iyicene tembih eyledi. Kızım dedi. Bunlar tanrı misafiridir. Bize sığınmışlar. Amanı bilinme, ağzından bir sır çıkarma. Bizi de onları da bey öldürür. Eve de kimseyi alma. Hemen çıktı, doğru ocak çadırına gitti. Mıstık Ağa onu görünce her zamanki şakasını yaptı. Gençliğinde beni almadın, şimdi koşa koşa benimle evlenmeye mi geldin? Vaktim geçti, istemem Hürüce, istemem. Dün olsaydı belki ama vaktim geçti, bugün istemem. Sakalı dökülesice, yarenliğin sırası değil. Karacaoğlan beyin kızını kaçırdı, benim eve getirdi. Deli Hüseyin'i de şu yanındaki deli iti de arıyorlar. Öldürecekler. Saklansın diye haber gönderdi Elif ya. Sakalı dökülesice, sen adam olaydın, koca beyin kızını senin evine kaçırırlardı. Hürüce'nin evine geldiler. Yiğit çıktın Hürüce, bunu da bastırdın beni. Sana gümüşlü bir çakmaklı tabanca yapacağım ki beylerde paşalarda yok. Tak beline, salın obanın içinde. Çok laf etme. Biz yağ derdindeyiz. Bizim deli can derdinde. Bak hele nasıl da terledi. Mıstık Ağa Hüseyin'e döndü. Sen var git bizim Ali oğlanın evine saklan. Benden selam söyle. İşler sarpa sardı Hüseyin ya. Hürüce karıştı işe. E, beyin hakkından gelir. Hüseyin çadırdan çıktı, Ali'nin evine gitti. Mıstık Ağa'nın yeğeniydi Ali. Meseleyi söyledi, saklandı. Bey bağırıyordu, hatununu dövüyordu. Şimdi buradaydı, nereye gitti? Diye çırpınıyordu. Sandıktan tabancasını çıkardı. Bulun, bulun getirin onları, yılanın deliğinde, kuşun kanadının altındaysa da bulun getirin. Atlılar, yayalar arıyorlardı. Arayıp bulamıyorlardı. O gece bey önde, adamları arkada dağ, ova, mağara, ağaç kovuğu komadılar. Aradılar, bulamadılar. Şafak atarken bey kederden, yorgunluktan halsiz düştü. Getirdi kendisini sedirin üstüne attı.
Diyordu. Ben de bensem onların üçünü de katırın kuyruğuna bağlayıp sürteceğim. Parça parça edeceğim. Ben de bensem. Durmadan bunu diyordu. Ben de bensem. Gün doğmuştu ki beyin çadırının önüne atladı.